Abayı biraz geri çekebiliyor musun?
Lan atma, otomatik atma.
Lan ya kendime molotof attım. Bir dakika.
Abi beni bırakacaksın.
Bir de bak açılıyor şurada şurada.
Dur lan dur dur oraya gitme.
Beyler. Haberiniz olsun. Ya ikileri var elimde.
Lan molotofu attı kendisi ya. Tuşlara basma.
Atla lan oy.
O mavi konteynerin içinden vurdu beni ha.
Lan bomba adamın kafasına çarptı, geri çıktı hangardan.
Alakasız.
Mavi konteyner mi?
Aynen o taraftaydı.
Ye hangar hangar.
Hadi kardeşim patla artık.
Tamam Yunus o zaman soldan siz girin.
Yuh ya.
Ben sağa tutacağım o zaman.
Ya saçmalığa bak.
Tamam.
Yine de burayı bir alalım.
Ben bir boostumu fulluyorum, basıyorum.
Ya ulan bomba adamın kafasına çarptı ya.
Kanka bir kişileri dışarıda.
Bir kişileri dışarıda. Bunlar var ya çok dağınık ha bu arada.
Lan
Sağlı sollu pusuyorlar.
arka tepe, arka tepe gelirse problem.
Ben sola gelirsem oradan basarım.
Tepe gelmeden bir şey yapalım.
Hmm.
Solda adam yok değil mi? Smoke'lu basacağım.
Nereden baydın?
Çöp attım.
Çektim birine.
Bomba attım. Bum.
Şu ka- kapının ağzına bir de.
Bayıldı.
Hayır.
Bas! Bas! Abi diğer uçta bir tane daha adam olması lazım abi, burada bak önümde. Bomba mı geldi? Yok.
Yok.
Ya burada burada burada.
Molotov var, molotov. Sis basıyorum. Sis basıyorum abi, dikkat.
Tamam tamam.
Tek sis basıyorum.
Öldü o.
Serkan bombaladım ben Serkan.
Ersin bir baygın bir var orada.
Ben sağdan oynuyorum. Diğer taraftan.
Canı bir onun. Canı bir.
Tamam temiz.
Helal.
Bravo.
Memo niye açık oynuyorsun hain? Söylesene supportluya.
Beraber oynuyorduk zaten. Supportlarken çıkar vurur zannettim siz.
Çok çok gittin. Çok gittin ya.
Hmm.
Aşırı açtın farkı yani.
Fury Flexible'dan bir bomba çıktı. Deni Khaleesi'ye doğru. Khaleesi hasar görüyor. Flexible bir bomba daha hazırladı şimdi. Fury'nin en e, skorer oyuncusu Flexible arkadaşlar. Bombayı gönderdi. Fury'de şu anda en yüksek skora sahip oyuncu Flexible. Ersin Yekin Yunus'u kurtarmaya çalışacak. Halka isabetler var Serkan'dan ve e, Flexible'dan yine. Bir bomba daha çıktı Deni Khaleesi'nin. Ne? Khaleesi'ye çarpıp geri döndü bomba. Khaleesi bombaya böyle uçan kafa attı ama bombayı sektirmeyi başardı. Oo, bir bomba daha patladı önünde. Serkan'a doğru gönderilen bir sis var. Mücadelesi orada yoğunlaşmak üzere gibi görünüyor.
Bir kişi düştü burada. Bir kişi yerde kaldı. Diğer taraflarda Flexible yazmayı başardı kili. Hulk oyunun dışarısında Danny Khaleesi yerde. Şimdi Fury bastıracak. Şimdi ilerleyecek Fury. İki kişi ayakta. Danny Narcos ve Danny S L R ikilisi. S S P O Gökhan yukarıda yerde. Flexible rakibiyle karşı karşıyayken yerde kaldı. Kili de yazdılar. Flexible artık oyunun dışında. Danny ekibine baskı sürecek Serkan. Yakın çatışma bölgesinde. Serkan'ın atışları. Serkan bir düşürdü. S L R'la karşı karşıya şimdi bir bomba düştü içeriye. Bomba patlıyor. Henüz oyuna veda eden bir isim yok. S L R. Atışlar var S L R'a. S L R'ın sağlık durumu çok kritik. Yunus arkadan gelecek. Yunus artık bitirecek. Ve Fury burayı ele geçirmeyi başaracak arkadaşlar.